Herkese merhaba. Bu videoda eğer elektrikler tamamen kesilirse ya da kısmen kesilirse, elektrik kesintileri olduğunda nasıl bir eğitim sistemi gerçekleşeceği üzerine biraz birlikte düşünelim istiyorum. Siz de kendi düşüncelerinizi yorumlara bırakabilirsiniz. Elektriklerin kesilmesi nereden çıktı? Çünkü elektrikli cihazların sayısı artıyor ve elektrik üretim santralleri nüfusla paralel bir şekilde artmıyor. Yakın zaman içerisinde elektriklerin daha çok kesildiğini, eski hatların, eski elektrik taşıyan kabloların ve elektriği transfer eden yapıların bozulacağını ve bunların tamirinin tekrar yenilenmesinin zaman alacağını, bu süreçte elektrik kesintileri yaşayacağımızı tahmin etmek o kadar da zor değil. Peki pandemiyle birlikte uzaktan eğitimde aslında tamamen elektriksel cihazlara, sistemlere, bilgisayarlara, tabletlere dayalı, internet ağına dayalı gerçekleştirdiğimiz yüz yüze olmayan uzaktan öğretim sistemleri acaba yerini daha iç içe, daha elektriksiz bir ortamda işlenecek derslere mi terk edecek? Evet. Yakın zamanda yeni bir enerji kaynağı bulmadığımız sürece ya da güneş enerjisinden daha verimli istifade etmediğimiz ve bu elektriği daha uzun süreli depolayacak sistemler geliştirmediğimiz sürece, ki elektrikli araçlar ihtiyacı arttırıyor ama aynı zamanda pil çalışmalarını da güçlendiriyor. Daha uzun sürede, daha kısa sürede şarj olup daha uzun süre gidebilen piller piyasaya sürülüyor. Ve böylece eğer elektrik üretebilirsek, güneş enerjisinden ciddi manada faydalanabilirsek elektrik sıkıntısını çabuk atlatabiliriz gibi geliyor. Ama yakın tarihler içerisinde, yakın zaman içerisinde elektrik kesintileri artacak. Bu da yeni bir kavram gündemimize getirecek. 2010'lu yıllarda uzaktan öğretim, pandemi gibi konuları anlatırken, okullaşmadan bahsederken bize gülen akademisyen arkadaşlar, şimdi bu video da belki onlar için anlamsız gelecek ama ben uzaktan, açıktan öğretim, açıktan ve uzaktan öğretim dersinde mutlaka dersin bir zamanında bir derste sınıfta bir mum yakar ve öğrencilerimi etrafıma toplayıp bu mum eşliğinde ders işlemeye çalışırım. Mum ve kibrit nasıl pandemi başlangıcında maske aranıyorsa an ve zaman geldiğinde mum ve kibrit de aranacak. Çoğu kişi arabalarına ısınmak için girecek, arabada uyuyacak, çocuklar arabada uyutacak. Çünkü doğalgaz sistemleri de elektrikle çalışıyor.
Elektrikle aynı zamanda iletişim sistemleri de elektrikle çalışıyor. Sadece bilgisayar projeksiyon değil, projeksiyondan ders anlatan öğretmenler hiçbir şey yapamayacaklar. Etkileşimli tahtadan video açamayacaklar. Elektrik olmadığı için ders işleyemiyorum çocuklar diyen öğretmenler artık kendilerini sorgulamalı. Uzaktan öğretim süresince ders anlatamayan öğretmenlere nasıl eksik oldukları ifade ettiysek, elektriksiz eğitim süresince de çocuklar elektrik yok, ben şimdi nasıl soru çözeceğim tahtada diyen öğretmenlerin de kendilerini güncellemeleri gerekecek. Elektriksiz eğitime hazır olun sevgili öğretmenler. Elektrik kesintileri daha da artacak. Ve biz mum ve kibrit eşliğinde sınıflarda toplanarak ders işlemek zorunda kalacağız. Tahta kalemi, tebeşir belki daha kıymetli hale gelecek. Daha yüz yüze eğitimler ve daha çok analoji kullanacağız. Daha çok benzetim yapacağız ve daha çok tahtayı kullanacağız, defteri kullanacağız, yazı yazacağız, kitap okuyacağız. Daha çok beden dilini kullanacağız ve mikrofon olmadığı için tuhaf şeyler yaşayacağız. Ezan sesi duyamayacağız. Müezzinler bahçeden okuyacak. Elektrik olmadığı için akşamları karanlıkta oturacağız. Haberleri izleyemeyeceğiz. Telefon kullanamayacağız çünkü telefonu şarj edemeyeceğiz uzun süre. İletişim kopuklukları olduğu gibi aynı zamanda ısınma problemleri ve haberleşme problemleri hepsi peş peşe olacak ve anlatım, masal anlatıcılığı gibi anlatım biçimleri ön plana çıkmaya başlayacak. Web 2.0 araçları ne kadar yaygın olduysa elektriksiz eğitimde de anlatım biçimleri ön plana çıkacak. Ne güzel hikaye gibi anlatıyor, ne kadar akıcı anlatıyor denilen hocaların dersleri daha popüler olacak. Ama sıkıcı anlatan, tahtaya yazmak da çözüm olmayacak. Çünkü okunmayabilir karanlıkta. Kısacası elektriksiz eğitim aslında bizim hiçbir bilgisayardan destek almadan çizdiğimiz grafikler, grafik kağıtlarına çizdiğimiz grafikler. Elektriksiz eğitim aslında abaküs. Elektriksiz eğitim aslında konuşmak, sohbet etmek. Dede Korkut'un toplumu etrafına toplayıp anlattığı hikayeler gibi hikayeler anlatabilmek, akıcı hikayeler anlatabilmek. Elektriksiz eğitim aslında insanın doğasına en uygun olan ve binlerce yıldır kadim bir gelenekte ilerlemiş olan bir eğitim. Elektriksiz eğitime şimdiden hazırlık yapmak gerekiyor. Bu konuda görüşlerinizi merak ediyorum. Paylaşırsanız sevinirim. Hepinize iyi elektrikli ya da elektriksiz eğitimler diliyorum. Hoşça kalın.